Koltukta para düşürdü yüklü miktarda. Bu.
Olay Adana'nın Seyhan ilçesindeki Turhan Cemal Beriker Bulvarı'nda yaşandı. İddiaya göre on yedi yaşındaki Arda Burak Yeğit, babasının borcunu ödemek için kendisine verdiği yedi yüz doları dolmuştan inerken düşürdü. Daha sonra durumu fark eden Yeğit, ailesiyle birlikte İncirlik Dolmuş Kooperatifine giderek güvenlik kameralarını inceledi. Görüntülerde başka bir yolcunun yere düşen parayı alıp saydıktan sonra cebine koyduğu görüldü. Babanın bu para emanetti diyerek yaptığı çağrıda hırsızdan vicdanlı davranması ve parayı iade etmesi istendi.
Vallahi insaniyet kalmamış diyeyim. İnsaniyet namına direkt teslim etmesi lazım. Hani çok mu muhtaçtı da aldı gitti. Ki muhtaç bir durumu da görünmüyor yani kılık kıyafetinden.
Hı hı.
Yani bilinçli olarak alıp cebine atıyor.
Polise başvurdunuz mu?
Polise başvurduk. Yani gerekli işlemler başlatıldı. E tabii hani kendisi direkt getirirse biz ona göre e, meclisine şikayetimizi geri alabiliriz.
Şikayetinizden.